Tarık Bey, siz bu tutanakta Ekrem Öztürk'ün Ahmet Keskin cinayetinde birinci dereceden ilişkisi olduğunu, merhum belediye reisine rüşvet verdiğini ve birçok ihaleye de fesatlık karıştırdığını söylüyorsunuz ve suç duyurusunda bulunuyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Evet. Açılacak bütün davalarda şahit olduğumu beyan ederim. Güzide, lütfen Doktor Yılmaz Bey'den aldığımız raporu komiser bey'e verir misin? Mütereddit olma. Ekrem artık sana dokunamaz. Korkma.
O raporda yazan her şeyin sorumlusu Ekrem Öztürk'tür. Onun yüzünden çocuğumu düşürdüm.
Yarın ilk işin o çocuğu aldırmak olacak.
Hayır Ekrem, aldırmayacağım.
Madem kürtaj olmayı reddediyorsun, ben de kendi işimi kendim görürüm.
Beni merdivenlerden itti. Karnımı tekmeledi. Hamileydim ben. Bebeğim vardı.